Merhabalar, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi hafta ortası itibarıyla piyasaların genel görünümünü değerlendireceğiz. Yeni haftaya başlarken aslında gümrük vergilerine dair endişeler bir kez daha piyasalar açısından risk unsuru olarak çalıştı. Buradaki endişelerin devam ettiğini gördük. Önceki hafta hatırlarsanız ABD Başkanı Trump Brezilya'ya ve Kanada'ya ek vergiler uygulanacağını açıklamıştı. Hafta sonu da Meksika ve Avrupa Birliği'ne %30'luk ek gümrük vergileri uygulanacağını açıkladı. Bu tabii ki piyasaların bu konuda önemli ölçüde endişe duyan piyasaların bu baskıyı daha fazla hissetmesine neden oldu ki özellikle de enflasyon tarafında zaten piyasaların bu konuda çok rahat olmadığını söyleyebiliriz. Bu endişelerin birikmesiyle birlikte zaten yine haftaya aslında küresel ölçekte baktığımızda kırılgan bir başlangıç yapıldığını gördük. Tabii şunu da eklemek gerekir. Piyasalar daha çok bu adımların bir pazarlık aracı olarak kullanıldığını da düşünüyor. Yani AB'ye ve Meksika'ya Trump %30'luk gümrük vergileri açıklamış olsa da bunun aslında 1 Ağustos'ta uygulanmayacağını ve Ağustos ayına girilirken aslında daha düşük bir rakamla karşılaşacağımızı düşünüyor piyasalar. Tabii 1 Ağustos'a kadar taraflar arasındaki görüşmelerin devam ettiğinin de altını çizmek lazım. Zaten AB'den yapılan açıklamalarda da diyaloğa önem verildiği belirtildi. Bu da tabii ki piyasalar üzerindeki baskının kısmen de olsa hafiflemesini sağladı ama bu belirsizliklerin devam ettiğinin altını çizmek lazım. Bu da tabii ki risk iştahını genel hatlarıyla bakıldığında düşük tutan bir unsur olarak çalışıyor. Buradan içeriye döndüğümüzde içeride aslında son dönemde teknik görünümün anlamlı şekilde değişmediğini gördük. Örnek vermek gerekirse bizim için önemli olan nokta aslında 10.380 puan seviyesi. Neden burası derseniz 19 Mart'taki o sert geri çekilmenin ardından aslında burası bizim gördüğümüz zirve noktaya yakın bir seviye. Dolayısıyla piyasaların BIST 100 endeksinin kısa vadede momentum kazanabilmesi için ya da işte 19 Mart'ta oluşan bu boşluğu tamamlayabilmesi için 10.380 puan üzerinde arka arkaya kapanışlar yapması gerektiğini düşünüyoruz. Teknik açıdan gördüğüm buna işaret ediyor. Bunun gerçekleşmediği bir senaryoda endeksin baskı altında kalma ya da daha doğrusu bir soluklanmaya gitme ihtimali daha yüksek diyebiliriz. Dolayısıyla 10.380 puan seviyesini önümüzdeki günlerde, haftalarda takip etmeye devam edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde kapanış yapılıp yapılmayacağı oldukça önemli. Burada kapanış yapılmazsa aşağıda aslında 10.250 puan seviyesi de önemliydi ama pazartesi günü itibariyle o seviyenin de altında kapanış yapıldığı için şu anda mevcut durum itibariyle çarşamba gününe başlarken aşağıda 10.150 puan seviyesine kadar hareket etme alanı endeksin söz konusu. Haftanın geri kalanında endekse yön verebilecek çok fazla konu başlığı olduğunu söylemek zor. En azından içerideki gündeme baktığımızda bunu görmüyoruz. Dolayısıyla endeks daha çok yurt dışı piyasalara paralel hareket etme eğilimi sergileyebilir. Yurt dışına baktığımızda ise tabii orada gümrük vergilerinin bir endişe kaynağı olarak yer aldığını görüyoruz. Bu da tabii ki risk iştahını daraltan bir unsur olarak çalışıyor. Bilançolar tabii güçlü gelirse bu S&P 500 endeksini Nasdaq'a biraz daha güçlendirebilir ama bunun diğer piyasalara yansıması sınırlı olabilir. Çünkü bilançoların daha çok ABD içindeki etkisinin güçlü olmasını bekleriz. Dolayısıyla hani görünüm de özellikle makro belirsizlikler nedeniyle çok kuvvetli olmadığı için Fed'den faiz indirim beklentisi de çok kuvvetli görünmüyor. Bütün bunlar eşliğinde haftanın geri kalanında aslında endeksin anlamlı bir momentum kazanarak yön değiştirme ihtimali çok kuvvetli görünmüyor. Bunu değiştirebilecek unsur tabii ki teknik açıdan bunu değerlendirmek gerekirse 10.380 puan seviyesi, bu seviyenin altında biraz daha endeksin soluklanmaya devam etmesi olası. Bugün takvimde merkezi yönetim bütçe dengesini görüyoruz. Tabii aslında yılın başından bu yana baktığımızda dezenflasyon sürecine çok fazla destek vermeyen bir görüntü çizmişti merkezi yönetim bütçesi. Bu tablonun değişip değişmeyeceği tabii yakından takip edilecektir. Ama genel hatlarıyla bakıldığında bunun tabii ki piyasaya etkisi, risk iştahına etkisinin limitli olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu nedenle az önce de dediğim gibi endeksin daha çok ağırlıklı olarak yurt dışı piyasalara paralel bir seyir izleme ihtimali en azından bu haftanın devamında biraz daha yüksek görünüyor. Bu haftanın en önemli konu başlığı aslında Amerika'da açıklanan enflasyon rakamıydı. Biz dün kapalıyken salı günü Amerika'da enflasyon rakamı açıklandı. Ve bu dışarı rakamlara kısaca bakmak gerekirse manşet rakamın %0.3 oranında artış gösterdiğini gördük. Piyasa beklentisi de bu yöndeydi ama burada önemli olan biraz da yıllık rakamdı. Yıllık rakamın %2.6'ya yükselmesi bekleniyordu. %2.7 oranında bir yükseliş gördük. Yani piyasa beklentisine kıyasla çok daha kuvvetli bir yükseliş söz konusuydu. Piyasaların yakından izlediği bir diğer gösterge ise çekirdek enflasyon rakamı. Çekirdek enflasyona baktığımızda orada da piyasa beklentisine kıyasla aylık bazda baktığımızda %0.2 ile çok daha ılımlı bir rakam gördük. Yıllık bazda bakıldığında ise %2.9'luk bir gerçekleşme söz konusu. Yani aslında orada da artış var ama piyasalar yine de %0.2 oranındaki aylık bazda artışın etkilerini daha fazla fiyatladı diyebiliriz. Bu rakamlar aslında bize özellikle de manşet rakamdaki %2.7'lik artış, yıllık bazda %2.7'lik artış artık şirketlerin ithalat maliyetlerini yavaş yavaş fiyatlara da yansıtmaya başladığını gösteriyor. Bu açıdan tabii piyasalar açısından sıkıntı yaratan bir tablo çizdiğini söyleyebiliriz manşet enflasyon rakamının, ama yine de piyasalar çekirdek enflasyon nedeniyle, oradaki ılımlı görünüm nedeniyle buna çok fazla negatif fiyatlama tarafında cevap vermedi diyebiliriz ama yine de nette enflasyon rakamlarının aslında soru işaretlerini arttıran bir zemin yarattığını rahatlıkla söylemek mümkün. Bunun en net etkilerini nasıl görebiliriz derseniz orada da tabii ki Fed'den faiz indirimi beklentilerine bakmak gerekir. Şu anda ekranda Eylül ayında faiz indirimi olasılığını görüyoruz. Bu da tabii şu anda 4.25-4.50 bandında bir faiz var. Fed'in şu anda politika faizi bu. Bunun 4-4.25 bandına inme olasılığına Eylül ayında %54.4 olasılık veriliyor. Bu şu anlama geliyor. Piyasalar aslında Fed'den Eylül ayında çok güçlü bir şekilde faiz indirimi beklemiyor. Evet, Eylül ayında bir faiz indirimi beklentisi var ama bu olasılık %55'ler civarında seyrettiği için bunu çok güçlü bir olasılık olarak adlandırmak doğru olmaz. Çünkü geçmişe dönüp baktığımızda Fed'in piyasa beklentisine paralel adımlar attığı dönemlerde bu olasılıkların hep %65'ler 70'ler bandında olduğunu görüyorduk. Yani bu rakamlar bize aslında piyasaların da şu anda kararsızlık içinde olduğunu gösteriyor. Tabii %60'a yakın bir rakamdan enflasyon sonrasında %55'lerin de altına inilmiş olması risk iştahının bu veri sonrasında daralmasına neden oldu ki ABD piyasalarının gün içinde daha yüksek seviyelerde olduğunu görmüştük. Fakat kapanışa baktığımızda zayıf kapanışlar olarak adlandırabiliriz dünkü hareketleri ki vadeli işlem kontratları da zaten zayıf bir eğilim sergiledi gece boyunca. Bu haftanın enflasyon dışında bir diğer önemli konu başlığı ise Amerika'da açıklanan bilançolar. Dün itibariyle büyük ölçekli bankalar öncülüğünde bilançolar gelmeye başladı. Genel beklentiye baktığımızda S&P 500 şirketler için FactSet beklentilerinden yola çıkarsak burada %4.8 oranında ikinci çeyrekte yıllık bazda bir büyüme öngörülüyor. %4.8'lik büyüme aslında ABD ölçeğinde çok düşük bir büyüme net kar anlamında şirketler için. Çünkü geçmiş dönemlerde 2023 son çeyreğinden bu yana eğer gerçekleşirse %4.8'deki rakam en düşük büyüme rakamı olacak net kârda. Yani en zayıf çeyrek olacak. Ama şunu da biliyoruz ki ABD'ye baktığımızda geride kalan 40 çeyreği değerlendirdiğimizde bu 40 çeyreğin 37'sinde şirketlerin piyasa beklentisini geride bırakmakta çok fazla zorlanmadığını gördük. Sadece 3 çeyrekte piyasa beklentisinin gerisinde rakamlar gördük. O da zaten bir tanesi 2020 yılında gerçekleşmişti pandemi döneminde. Diğer ikisini de 2022 yılında gördük. Yani bu ortalamaya da baktığımızda piyasa beklentisinin gerçekte %4-5 civarında aşıldığını görüyoruz. Bu 40 çeyrek içinde değerlendirme yaptığımızda. Dolayısıyla %4.8'lik bir beklenti var şu anda, evet, ama muhtemelen çeyreğin sonuna geldiğimizde bu rakamın %8'lere 9'lara daha yakın olduğunu görme ihtimalimiz de söz konusu. Dolayısıyla aslında beklentiler çok düşük olduğu için bilançoların bir kez daha güçlü bir performans sergileme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Bugün de Amerika'da Morgan Stanley'nin bilançosu gelecek, Goldman'ın bilançosu gelecek. Bu bilançoları da çok büyük ihtimalle dünkü bilançolar eşliğinde yukarı yönlü bir eğilime işaret etmesi olası görünüyor. Yani piyasa beklentisinden çok rahat bir şekilde güçlü rakamlar görme ihtimalimiz söz konusu. Bu tabii ki nette piyasaları destekleyen unsurlardan biri olarak çalışabilir önümüzdeki haftalarda. Dediğim gibi beklentiler çok düşük olduğu için piyasalar bu beklentilerin çok rahat bir şekilde aslında aşılabileceğini de düşünüyor. Her rakam, her güçlü beklenti, şirketlerin gelecek dönemlere ilişkin çizeceği pozitif olası Senaryolarda daha güçlü bir eğilim görmemizi sağlayabilir endekste. Tabii S&P 500 endeksindeki genel beklentinin de yıl sonu için 6500-6600 civarında olduğunu da not etmek gerekir. Hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.